Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, bugün dükkana neler gelmiş görüyorsunuz. Hemen hiç beklemeden açacağım bunları. Yeni karakter. Yeni karakteri de çıkarmayı deneyeceğiz. Berry'e hiper şarjı geldi. Olsun, yapacak bir şey yok. Daha diğerleri var. Dilim dönmedi. Bakın saat. Oo, ben bayağıdan beri bakmamışım saate. Arkadaşlar, Star hediyelerinden bir tane efsanevi çıkarma var ama Chaos Star hediyelerinden değil. Star hediyesi verirlerse göstereceğim. Ve geldik şimdi bizim mekana. Oo, 12 parlar herhalde. Ne geliyor? El Primo'ya bir kostüm. Tamam, devam diyelim. Bir kere daha parlasa şaşardım yani. Neyse. Bakalım, yeni gelen savaşımız herhalde gizemli. Aynen gizemli. Bunu ben bir kutudan çıkarmıştım ama. Yapacak bir şey. Yani bir öncekini ben bir kutudan çıkarmıştım ama. Ben ne ara altın 2'ye düştüm, ben altın 3'tüm ya. Evet arkadaşlar, maalesef bugün kimse gelmiyor. Bakın ben size göstereyim. Bu okları görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu okları takip edin bak. Bakın biri buraya gidiyor, biri buraya. Şimdi oralara bakın. Böyle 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 bir sürü kez yani efsanevi çıkıyor illa. Ben günde bir çıkarıyordum. Elif'ten falan tek tek çıkarmıştım. Bu arada arkadaşlar çekiliş için yorum gelmedi. Bir de arkadaşlar ben bir tane daha video atacağım bugün. O da glitch ile ilgili. Acaba neden? Bu çakallar neler planlıyor? Neden biliyor musunuz? Glitch yine oyuna girmiş. Gelecek bunlar. Bunlar ne planlıyor? Bu yani yeni gelen güncellemeyi de ben şey yaptım. Bir oyuna girelim. Aşamalıya. Kazanamazsak ama valla. Kazanamazsak yapacak bir şey yok arkadaşlar. Seçtim ben seçeceğimi. Hadi be, seçsenize siz de artık. Abo, güzelmiş güncelleme.
Tamam. Gelsinler, direkt içime çekeceğim de. Aksesuarla direkt çekemiyoruz. Şans eseri tutuyor bazen. O da şans eseri. Hop, al bunu bul. Hop. Ah. Ultin var mıydı? Onu bilsem atmazdım ulti. Helal lan Jack. Şimdi geliyoruz. Buradan şeyi öldüreceğiz biz Bull'u. Ah be Bull. Keşke benim kadar güçlü olabilseydin. Al bunu. İçinden geçtim onu. Ama canım azaldı biraz. O Emz bayağı iş yarıyor. Of. Vallahi basarım hiper şarja. Uy, çok iyi. Hadi bakalım. İçime çekeceğimi çekerim. Çekemeyeceğimi de çekmem. Hiper şarjlı ulti. Of, çok kötü oldu. Şu bombaları da patlatalım. Sonra işe yaramasın. Ya. Frank ne yaptın? Tam bu golü yedik. Of. Herkesin hiper şarjlı ultisi var ya. Hadi geç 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 geç. Bombalama. Oy, çok iyi oldu bu. Evet, altın 3'e geçtik ama ben daha önce de geçtiğim için. Evet, şimdi bir tane verdi bize Star hediyesi. Ya Star hediyesi değil. Colt. Bakalım Colt nerede? Kulüpten. Ne yapsak ya? Şu an yemeklenmiş. Saat önce savaşıyor mu Berat? Savaşsın. Arkadaşlar bakın. Ha, tamam. Kulübümüze yani bu videoyu izliyorsanız abi 100 kupa kasmanızı çok istiyorum. Vallahi. O yüzden bizim bir kupa kasmamız lazım. Sam'i alacağım. Bu ne be ya? Kör hesaplaşma bu arada bu. Kör dediğimde neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Aslında Frank'le kupa kasmam için iyi bir yöntem.
Mesela 1000 kupa olduğunuz bir karakteri çok rahat, yani 950 kupa olduğunuz bir karakteri ya da 900 kupa olduğunuz bir karakteri çok rahat kasabilirsiniz. Zaten görmüyorlar tek ışık sayesinde. Çalıya girersiniz. Böyle ışıklarla insan ararsınız. Öyle işte yani. Her yerden çıkabiliyorlar. Ama orada bir tane Finx mi var? Ne oluyor be? Aha. Tık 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 Leon. Allah. Onda kaç güç küpü var ya. Tamam ama vallahi çok rahat kasabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.